Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir Minecraft videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet, bugün bu videoyu çekmemin amacı piramit buldum arkadaşlar. Bugün onların içine gireceğiz. Ee, Survival oynuyorum ama hileleri hileleri açtım. Ee, bir dakika hileyi açayım. Evet, şimdi hileli göstereyim size, daha iyi olur, daha hızlı olur. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun içinde önemli bir şey yok. Buralarda hiçbir şey yok. Önemli olan arkadaşlar burası. Ee, <clears throat> burayı kırdığınız anda içine düşersiniz. Gördüğünüz gibi orada bir basınç plakası var. Ee, arkadaşlar yanlış yerden kazdım. Siz şuradan kazın. Şuradan kazarak inin. Gördüğünüz gibi buraya bastığınız zaman altlarda T N T var arkadaşlar. T N T'ler patlıyor. Yani sandıkları kırmadan önce burayı kazıp gördüğünüz gibi basınç plakasını burayı kazıp bu T N T'leri arkadaşlar e, alın buradan, yoksa patlarsınız. Evet, şimdi sandığın içinde ne varmış alalım. Gördüğünüz gibi altın külçesi, kemik, demir, zümrüt var. T N T var. Gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi zümrüt var. Yani herkese farklı çıkar. E, bendekilerden çıkacak diye bir kaydı yok. Sandık ben ne açmışız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle e, altındaki T N T'leri kırıyorsunuz. Ve bu şekilde e, T N T'leri pardon, sandıkların içindeki eşyaları alabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz.